Arkadaşlar, eğer siz de Serhat artık karar versin, Melek mi, Yıldız mı diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Geçtiğimiz bölümde Melek yeniden gücünü gösterdi. Dimdik durdu ve herkesin karşısında konaktaki yerini geri aldı. Artık Yıldız için zor günler başlıyor. Melek Serhat'ı bir seçim yapmaya zorlayacak. Kalbini mi dinleyecek yoksa geleneğe mi boyun eğecek? Aşırın sahneleri daha belirgin olacak. Onun ne kadar mert ve dürüst biri olduğunu göreceğiz. Ama kısa bir süre sonra Serhat yaptıklarının farkına varacak ve Meleğin peşinden koşmaya başlayacak. Yani Yıldız'ın tüm planları boşa çıkacak. Ayrıca hikayeye yeni bir talip dahil olacak ve Serhat'ın kıskançlık krizi başlayacak. Önceki bölümde Serhat, Halef olmanın yükü altında ezilmişti. Meleğin boşanma isteği, Hilmi'nin kaçırılması ve Kordağlıların şantajları konağı savaş alanına çevirdi. Akif'in hırslı planları, Sevdane'nin sırlarının açığa çıkması ve Meryem'in gizli niyetleri gerginliği artırdı. Fragmanda Meleğin konaktan ayrılma çabası ve Yıldız'ın sinsiliği, aşk üçgeninin patlama noktasına geldiğini gösteriyor. Bu bölüm izleyiciyi bir kez daha aynı soruyla baş başa bırakacak. Serhat'ın kalbi kimin için atıyor? yedinci bölüm tahmini. Yeni bölüm altıncı bölümün sonuçlarıyla başlayacak. Serhat ve Akif Hilmi'yi kurtarmak için birlikte hareket edecekler. Kordağlılar Halim aracılığıyla yeni bir tuzak kuracak. Serhat kendini sıkışmış hissederken Ziyan Ağa'nın sessiz intikamı devreye girecek. Bekir Ağa'nın ölümüyle oluşan güç boşluğu Serhat'ı tam anlamıyla Halef konumuna getirecek. Ama bu ünvan onun için sadece bir yük olacak. Meleğin boşanma kararı konaktaki herkesi ikiye bölecek. Sultan ve Meryem, Meleğin köken sırrını korumak için yeni oyunlar çevirecek. Yıldız bu kaostan yararlanarak Akif'le ittifakını güçlendirecek. Ancak Serhat'ın vicdanı onu yine iki kadın arasında bir sınava sokacak. Aşır'ın sadakati ve Dalya'nın gizli planları aile içi gerilimi artıracak. Bölümün zirvesinde büyük olasılıkla bir kan davası yüzleşmesi yaşanacak. Serhat, Meleği korumak için Kordağlılara meydan okuyacak. Ama bu hamle yeni bir kayba yol açabilir. Fragmanda geçen "sözler bittiğinde savaş başlar" repliği, diyalogların yerini artık aksiyonun alacağını işaret ediyor. Bölüm sonunda Serhat bir karar anına gelecek. Ya Melek'le yüzleşme ya da Yıldız'la beklenmedik bir yakınlaşma. Bu bölüm önceki bölümlere göre daha tempolu ve aksiyon ağırlıklı olacak. Urfa'nın tarihi dokusu duygusal sahneleri dengeleyecek. Bu bölüm Meleğin dışarıdan gelen kadın imajını kıracak ve onun köklerine dönüşünü gösterecek. Bu da Dizinin ana teması olan köklere dönüş fikrini güçlendirecek. Serhat'ın iç dünyası. Serhat, hikayenin kalbi ve en trajik karakteri. İstanbul'un modern cerrahı olarak başlayan hayatı, Urfa'nın gelenek zincirlerine takılmış bir adamın portresine dönüştü. Onun kalbi hala Melek'te. Yıldız da evliliğini bir görev olarak görüyor ama aşkını Melek'le yaşadığı anlarda buluyor. Fragmanda Melek'i düşünürken gözlerinin dolması, Yıldız'a bakarken kararsız kalması içindeki ikiliği yansıtıyor. Tahminimce yedinci bölümde kalbi yeniden Melek'e dönecek ama ailevi kriz onu Yıldız'a yaklaştıracak. Sonunda Serhat kalbini değil, geleneği seçecek ve bu karar onu daha da parçalayacak. Meleğin mücadelesi. Melek dizinin en saf ama en güçlü kadını. İstanbul'un zarif kızı artık bir savaşçıya dönüştü. Boşanma isteği sadece bir ayrılık değil, bir duruştu. Serhat'ı zincirlerinden kurtarmak istiyor ama bunun bedelini kendisi ödüyor. Köken sırrı açığa çıktıkça Meleğin gitme isteği artacak. Ancak yaşanacak bir saldırı onu geri döndürecek. O kaçmayı değil, savaşmayı seçecek. Bu köklerin çağrısı temasını daha da güçlendirecek. Yıldız Kordağlı. Yıldız dizinin en karmaşık karakterlerinden biri. Akif'le kurduğu ittifak ona güç veriyor, Meleğin boşanma kararı ise onun için fırsata dönüşüyor. Yeni hamlesi Meleğin geçmişini şantaj aracı yapmak olabilir. Hatta Meryem'le gizli bir anlaşma yapma olasılığı da yüksek. Eğer planı tutarsa Serhat'ı kendine bağlamak için hamilelik kozunu oynayabilir. Ama bu onu daha da yalnız bırakacak. Yıldız intikamdan çok özgürlük istiyor. Sonuç yedinci bölüm dizide büyük bir dönüm noktası olacak. Bir ölüm, bir ihanet ve bir itiraf. Her şey Halef'i yeni bir yöne sürükleyecek. Serhat'ın kalbi Melek'ten yana olsa da kader onu Yıldız'a doğru itecek. Melek gitmek yerine savaşmayı seçecek, Yıldızsa kendi entrikalarıyla güç kazandığını sanacak. Sonuçta Halef yalnızca bir aşk hikayesi değil, kimlik, aidiyet ve özgürlük üzerine derin bir sorgu.